Saraylı'nın eski evi. Ta bilgilendiren tabloyu paylaşıyorum. Evet. Halıdere'nin karşısında bir kaz çiftliği. Çok güzel. Doğal bir ortam. Yeni yapılan su deposu gördüğünüz üzere bu şekilde. Evet, çalışmalar hummalı bir şekilde devam ediyor. Gayet büyük bir alanda. Evet, Halıdere dağların tepesinde bulunan Yunanlar tarafından şehit edilen ee, Ali oğlu Hüseyin Küçüközer mezarı da Halıdere üst, üst kısımlarında bulunmaktadır. Burada bu şekilde gördüğünüz üzere muhteşem manzara. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle muhteşem bir manzara var. Doğalı iç içe. Evet, yerli halk kaynaktan çıkan suyu burada e, çeşme yapmış. Burada da bu şekilde görüyorsunuz. Burada da aynı şekilde kaynaktan çıkan su, çeşme. Burada da bir tane var. Bu bayağı debili akıyor. Güzel bir şekilde. Şöyle bir göç, küçük gölet oluşmuş. Şurada görüyorsunuz. Akıyor yani. Kaynaktan sızan su. Çok doğal, ilginç bir ortam. Yani bu gerçekten bir nimet diyebilirim. Evet, burada Aşağı doğru akan bir dere var. Şurada şu şekilde yukarı doğru gidiyor. Evet, burası yukarı dere olarak geçiyor. Şurada bir ağaç yıkılmış. Ağaç gördüğünüz üzere kökünden devrilmiş. Çok ilginç bir şekilde. Yolculuğumuza e, devam ediyoruz. Gittikçe e, esen bir rüzgar geliyor karşımıza. Çünkü burası iki dağın arası olduğu için bir poyraz oluyor. Rüzgar oluyor ister istemez. Çok temiz bir hava var. Çok doğal bir ortam. Burada suyun şiddeti artıyor. Bundan sonrası zaten çok e, daha e, dağın zirvesine doğru çıkıyor. Birazcık da yol engebeli. Buradan da bir su akıyormuş ama bu ak durmuş. Buradan devam ediyor. Gördüğünüz üzere Halıdere'nin yukarı dere diye geçen mevkisi burası. Evet, yolumuza bu kadar devam ediyoruz. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Buradan sonrası ee, çok daha yukarılara çıkıyor. O kadar çıkmayacağız. Şöyle görüyorsunuz. Çok doğal bir ortam. Burada bu şekilde ızgara yapmak için yerler var. Camiden, minaresinden manzara bu şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle dağlar. Caminin minaresi bu şekilde. Yakından bu şekilde gözüküyor. Halıdere eski, yukarı eski yukarı Halıdere eski cami burası.
Bu minare restore edildi. Eskiden burası şeydi, yıkıktı. Şöyle, şunu gösterelim. Burada mangal yapma yerleri var. Burası gördüğünüz üzere. Bu şekilde. Şurası lavabo. Ee, evet, burada da ızgara için yerler var. Yapmalık. Evet, burada da e, Ramazan'da namaz kılınıyor. Ee, özellikle yaz günleri namaz kılınan bir yer. Burası da eski, burası da eski e, çeşme, caminin çeşmesi. Sürekli akıyor. Yaklaşık otuz kırk yıldır akıyor. Burası burada böyle e, tablolar falan var. Mescit var. İçeriye giriyoruz. İçeride de bayrağı. Böyle ufak sevimli bir mescidimiz. Burada da bu şekilde. Caminin içi bu şekilde. Eski tarihi Halıdere Hamamı. Şu an şöyle uzaktan da göstereyim. Ama şöyle şöyle restore çalışmaları var. Şimdi içine giriyoruz. Hamamın böyle şöyle böyle bir tasarıma sahip. Buradan bu bölmeden geçiş var. Şu şekilde geçiyoruz. Şöyle küçük bir hamam, eski. Restore ediliyor. Şöyle bir tepesi var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Burası yapılacak sanırım. Şuradan göstereyim. Evet, dışarıdan da şu şekilde. Tepesi böyle. Bu şekilde. Evet. Böyle ufak sevimli bir hamam. Evet, Halıdere mevkiinde bulunan e, mezarlığımızda bulunan mescidimiz iki bin altı yılında e, Gölcük Belediyesi, Kocaeli Belediyesi tarafından yapılmıştır. Burada da bir havuz var. Böyle cami. Şöyle. Yine sevimli bir mescit.
İçine girelim. Halıdere Mezarlığı'nda bir mescit. Evet. Caminin içi bu şekilde. Böyle minik bir cami. Böyle ufak, sevimli bir mescit.
Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Şöyle gökü ve gökler gök tepede bu şekilde.
Herkese iyi günler dilerim.
Bu şekilde bir cami.